Merhaba, ben Arda. Bugün arkadaşlar nasıl Minecraft indirilir her sürümü. Buraya arkadaşlar Unio Craft yazıyorsunuz. Benim sitem değil. Bir tane yani bir tane site arkadaşlar. Burada Unio Craft ana sayfa yapması gerekiyor. Buna tıklıyoruz. Şöyle tıklayalım. Böyle bir yer geliyor. Bu arada arkadaşlar burası serverin web sitesi. Buradan Minecraft indirebiliyorsunuz. Kayıt ol diyerek kayıt olup yapabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar şurada Minecraft indir. Buna tıklıyoruz. Şurada tıklayın diyor. Ona da tıklıyoruz arkadaşlar. Bu indiriyor. Ben indirmiştim. Tekrar ben böyle yapmayacağım. Arkadaşlar. Bu iniyor şimdi. Bunu açıyorsunuz. Burada Minecraft Launcher var. Bunu çalıştıracaksınız. Ben çalıştırdım. Ben çalıştırdım arkadaşlar. Şöyle indirilenlerden bir sileyim. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Yani şimdi Google'la işimiz kalmadı. Sonra onu açıyorsunuz arkadaşlar. Normal benim Minecraft. Açılsın. Size böyle bir şey gelmeyecek arkadaşlar. Şöyle bir şey gelecek. Bu olacak. Siz arkadaşlar options diyorsunuz ve start login in diyorsunuz. Premium istiyorsan premium mode yazıyor. Buna tıklayıp e-mail ve password adresinize yapıyorsunuz. Ben videoyu durduracağım. Premium'u gireceğim arkadaşlar. Hemen açarım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Girdim premium'u arkadaşlar. Siz de yani şu olacak arkadaşlar. Siz buradan versiyonu 1.7.2 yapın yani. Bilmiyorum. İstediğiniz bir sürüm yapın. Hangi sürümde oynayacaksınız? Ben 1.7.2 tercih ediyorum arkadaşlar. 1.7.2 hani güzel. 1.7.2 seçip ve play deyin. Siz de yüklemesi gerekiyor. Ben de yani yükledim, o yüzden hemen oldu. Arkadaşlar. Minecraft'ımızı açıyor. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yok. Single player'da yani bir şey olmayacak böyle. Multiplayer'da tek team eksi. Arkadaşlar. Öyle yani öyle bunu bilmiyorum. <laughs> Premium'la girdiğim için Minecraft yazıyor. Arkadaşlar. Yani bu kadar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.